Herkese merhabalar, Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte N MAX'in altı bin bakımını yapmaya gidiyoruz. Şu anda premium motosiklete yaklaştık sayılır. Bu videoda altı bin bakımının hem masraflarından hem de nasıl bir hizmet aldığımızdan bahsetmeye çalışacağım. Böyle bir deneyim videosu olsun dedik. Selman'la birlikte şimdi premium motosiklete doğru gidiyoruz. Hadi devam edelim.
Evet, geldik.
Tamam. Ne kadar süre? Yani altı bin değil diye. dört bine geldiğinde yakmış şimdi o kişi.
Yaktı aynen.
Şimdi servise bıraktık motosikleti. Yaklaşık iki saatlik bir süresi varmış. Uzun sürecekmiş. Biz kısa sürer diye gelmiştik ama o yüzden biz de yemek yemeye bir yer arıyorduk kendimize. Buralarda premium motosikletin etrafında bir yerlerde yemek yiyeceğiz artık.
Şu servis muhabbetinde de en sevmediğim şey bu. Ee, sürekli böyle bir iki üç saat beklemen gerekiyor yani. En az iki saat buradayız net.
Evet. Evet.
O yüzden bir şeyler yapmak lazım.
Aynen. O yüzden biz de yemek yiyelim.
Hemen şurada askılar falan var.
Şimdi gördüğünüz gibi motosikletimizi yıkanmış bir şekilde teslim aldık. Birazdan daha detaylı zaten ne kadar tuttuğundan falan bahsedeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi servis işlemimizi bitirdik. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bin üç yüz altmış iki T L'lik totalde bir fiyatı ödedik. Ve bunun yedi yüz on iki T L'si işçilik ücreti. E, bu fiyatın içerisinde listede gördüğünüz gibi detaylar bulunuyor. Bu premium motosikletten yaptırmanın avantajlarından birisi, gördüğünüz gibi motosikletimizi bize tertemiz şekilde verdiler. Ve gerçekten güzel bir şekilde temizlenmiş. Orada dinlenmek için, oturmak için, su içmek için alanlar bulunuyor. Gayet güzel bir şekilde derginizi kurcalayarak az önce de gördüğünüz gibi vakit geçirebiliyorsunuz. Ben gerçekten memnun kaldım. Şimdi isterseniz bu servis işlemiyle ilgili Selman'ın düşüncelerini de öğrenelim.
Abimin gösterdiği gibi tüm detaylar bu şekildeydi. Ben de memnun kaldım açıkçası. Ee, şunu fark ettim. Geçen sefer mesela jantları da çok güzel temizlemişlerdi. Bayağı detailing gibiydi. Bu sefer jantlar çok temiz gelmedi. Yoğunluğa gelmiş olabilir. O da normal zaten. Adamların işi bu değil. Bunu yapmaları ekstra zaten. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Ki hani e, bu bile ciddi bir masraf aslında. Böyle bir hizmet sunmaları onlar açısından. Dolayısıyla ben gerçekten memnun kaldım. E, maliyet olarak da aslında e, işçilik yarı yarıya civarı. E, bu da normal aslında. Zaten e, her geçen gün her şeyin fiyatı artıyor. Dolayısıyla çok bir şey yok. Sadece bana şey dediler, hava filtresi biraz fazla kirlenmiş. Normalde on sekiz binde değişiyormuş galiba.
Onu değiştirmek ister misin dediler. Ben de e, gerek yok dedim. Hani ben biraz daha kullanayım, ben kendim değiştiririm olmazsa dedim. O şekilde. Onun da üç yüz küsür liralık bir masrafı varmış. Evet, yani ben memnun kaldım e, işlemden. E, N MAX ile ilgili düşüncelerimi soracak olursanız bu yüz yirmi beşlik versiyon, bundan da çok memnunuz. yüz elli beşliğine yazılmak istedik ama Ocak'ta tarih veriyorlarmış. Ocak'ta yazılınabiliyormuş. O yüzden artık onu da bekleriz. E, ama genel olarak ben gerçekten N MAX'ten çok memnunum. E, kesinlikle önerebilirim. Tabii bulabilirsiniz, almanızı <laughs> tavsiye ediyorum.
Bu videoda sizlere N MAX yüz yirmi beşin altı bin kilometre bakımının hem fiyat hem de hizmet detaylarını göstermeye çalıştık. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olma, olarak da bize destekte bulunmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.